Merhabalar arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç gün on yedi saat üç dakikadır hayattayız. Daha bir saat daha güzel şeyimiz var. bir saat yirmi üç dakika. Bence bir saat daha uyuyalım o zaman. Ve ateş sönmesin. Sönerse bittik. Yani ateşe kitapları atmak. Meşale alalım şuradan. Evet. Çevrede benim odun parçaları bulmam lazım. Biraz toparladık en azından ya. İyi oldu. Ne demiş? Bilmem ne.
Something's making me feel tired.
Tamam, yorgunuz biliyorum. Ama odun parçaları bulalım ki şu ateşimiz abi iki tane iki tanedir. Hemen dönüp atacağım. Ya iki saat uyku uyudum be adam. Bu şartlar altında iki saat uyku az buz bir uyku değil yani. Allah kitapçığım, özür dilerim, seni de eklemek zorunda kaldım. Şu anda kaç dakika? elli dört dakikamız var. Bulmamız lazım. Odun bulmamız lazım. Çalı çırpı bulmamız lazım. kırk dakika. Ya kocaman ağaçlar var işte, onlardan şey yapamıyor muyuz? Bir parça ucundan alıp yakamıyor muyuz yani? Ya bu şartlarda olduğunda şunu keser doğrarsın yani, elinle bile parçalarsın bir şekilde. Ölüyorsun yani, var mı daha ötesi? Yani normal şartlarda sürekli önüme çıkarsınız çubuklar. Hadi bakalım hadi. Bizi şöyle iki saat uyutacak kadar çubuk bulsak.
I could just lay down. Have a little sleep right here.
Tamam tamam tamam. Tamam, şuradan dönüyoruz. Şimdi uykuya gidiyoruz. Varsa yol üzerindekileri de toplayalım. Bunlar bize iki saat falan kazandıracaktır diye düşünüyorum. Allah'ım, her şeye inat hayatta kalabilmek gerçekten büyük haz. Yani öyle ya da böyle işte hayatta kalacağız bir şekilde. Ve kalıyoruz da. Tamam, güzel bir uyku çekeceğiz. Yani gerekirse çok istemesem de kitapları da yakacağız. Yapacak bir şey yok. Kaç? yirmi üç dakikası var. Yaban mutfağı ya, bunlar da önemli şeyler ya. Neyse bir, bir saat uyuyalım bakalım. Böyle böyle sabah edeceğiz. Bir saat bir dakikalık ateşimiz var. Ama bayağı da uykumuz var. Benim yakıt bulmam lazım. Yakacak bir şeyler bulmam lazım. Keşke dağ bayır tırmanmak yerine yine şuralara baksaydım Gökhan.
I'm too tired to think straight.
Ben senin yerine düşünürüm adamı. Rahat ol. Ben biraz kötü düşünüyorum ama.
Allah'ım şuradaki bir çalı çırpı bir şey mi ya?
I would do anything for a drink right now.
Tamam, içecek bir şeylerimiz var. Hatta hemen içelim. Al su iç hadi. Hatta sıcak bir çay yapalım döndüğümüzde. Ya yine mi uykun geldi? Yine mi uykun geldi ya? Ya şunları niye parçalayamıyorum ben? Kocaman zımbırtı bunlar. Yok gerçekten odun adına hiçbir şey yok. Yani aslında her taraf odun ama yok. Gerçekten yok ya. İşte orada. Tamam, çok uykumuz var, çok uykumuz var. Ya şu bir kocaman parçaları, ağaçları parçalamamız lazım ya. Ateşimiz ne alemde? Ateş hala yanıyor, bari gidelim. Bir, bir saat uyuyalım yani. Şöyle biraz geniş alacağım. Belki yol üzerinde bir iki tane de olsa şey görürüz. Çalı çırpı görürsek. Bu arada kibritimiz de bitiyor yani. Ne yapacağız sonrasında, neyle tutuşturacağız? Ben bayağı bir gerçek hayatta böyle tüm imkanlar elimdeyken yaktığım ateşler gibi. Aa, çakmak falan var mı acaba, bulabilir miyiz? Sınırsızca ateş yakabilecekmişim gibi davranıyorum. Ama bildiğiniz kibritimiz kalmadı. Evet, çok yorgunuz, çok yorgunuz.
Umarım elimizdekilerle bir iki saatlik falan uyuyabilecek kadar bir ateş yakabilirsek. Hani en azından o şekilde kurtarabiliriz birazcık kendimizi. Da bu kadar yorgunluğa da iki saat de yetmeyecektir büyük ihtimalle. Ne kadarım var? on bir dakika. Bu mudur yani? dokuz tane çubuk mu? Allah kahretsin ya. O kadar gidip dokuz tane çubuk mu bulabildik ya? Onca gez dolaş dokuz tane çubuk. kırk altı dakika var. Yani şu kitaplar ne fark ediyor acaba? Mesela. Hedefe odaklan. Araştırmayı bitirmedim. Bunları tutuyor. Neyse ya, ateş şu anda o kadar önemli değil. Uyku tulumumuzu alalım. İleri mi geri mi?
Looks like a new day is dawning.
Aynen öyle. Yeni bir gün doğuyor da. Biz uykusuzluktan ölüyoruz. O nasıl olacak? Bayağı bir ilerlemişiz ya.
Something's making me feel really tired.
Çok yorgunuz. Bu yorgunlukla geri dönüp bulsak bile o kadar yol dönebileceğiz mi? O var olan kulübemizi bulabileceğimizi düşündüğümde yani zor bir ihtimal ki diyelim bulduk. Ya taştır kesin ya, gitmeyeceğim oraya. O değil de şu yorgunlukta şunları kırdığımızda üç tanecik şey elde ediyoruz. Çok saçma. Neyse, dün geceden sonra artık daha akıllıca hareketlerde bulunmamız lazım ya.
Ne kadar beğenmesem de bunlar hayat kurtarır. Şu anda tahminim dokuz tane herhalde var bizde yani. Ne oldu be? Ya çok güzel, bir de ayağımızı burktuk. Arkadaş düzgün yürüsene ya.
I'm gonna need some first aid. Soon.
Bir an önce ilk yardıma ihtiyacım var. Elimizde ilk yardımlık ne var? Sargı bezi işe yarar mı acaba? Bence ayak bileğine sargı bezi işe yarayabilir gibi. Ama gerçi sargı bezi dediğin yarıyormuş. Diyecektim hani kanayan bölgeye daha çok işe yarar. Abi çok fena uykum var ya. Şuraya bir yere yatsam iki saat donar mıyız acaba? Hı? Şuraya atsam kendimi donarız demek. Arkadaş alabildiğini orman. İnsan şurayı bir toki moki yapar ya. Girerdik ne güzel. Hiç işten anlamıyor bu arkadaşlar ya. Şurası hayal görüyorum ya herhalde, değil mi? Normal odun bina değil yani şey. Bina değil orası değil mi ya? Yok artık. Değildir ya. Arkadaşlar bunlar bina mı? <laughs> Doğru mu görüyorum ben? Bir keşifte mi bulunduk? Allah'ım. Ufak bir kesinti yaşadık. Ee, buradaki evlerin birine ben geldim girdim. Konteynerin birine. Ee, konteynerin içine baktım. Bir şeyler topladık içeriden.
Evet. İlk önce bu konteynere girdik geldiğimizde hemen gözümüzün önünde olana. Şimdi burada ne var ne yok. Topladım bir şeyler. Uyku durumumuz, evet uykumuz var. Aslında bir şöyle bir saat kestirip yola devam edebiliriz. Ama önce bir gündüz gözüyle diğerlerine de bakmak istiyorum. Diğerlerine de bakalım. Ondan sonra ee, birazcık uyuyabiliriz. Burası cennet gibi oldu ya. Karnımız acıkmaya başladı biraz. Bakalım burada neler var. Çok iyi. Bir şeyimiz kalmamıştı. Eski uyku tulumu, yastık. Hmm. Gazete var.
That'll come in handy.
Fırtına feneri. Buralar boş. Spor yelek bulduk. Kahve bulduk. Çok rahat hayatta kalabileceğimiz bir gece daha. Oo, domates çorbası. Kasa kalsın şimdilik de şu içindekilerinde bir şey sandım ben ama. Başka da bir şey yok sanki burada, değil mi? Gözümden kaçan benzin bidonu. Bunlar herhalde hep lazım olacak bize. Benzin bidonu lazım olur mu? Olur herhalde. Tamam, burada da başka bir şey yok. Şuna baktık, buna baktık. Karşıdakine bakalım hemen. Sonra da karnımızı doyurup iyi bir uyku çekelim de ya bu uyku durumu gündüzlere denk gelmeye başladı. Domates çorbası. Hiç sevmem. Ama herhalde böyle bir durumda olsa domates çorbası, yani en sevdiğiniz şeyi düşünün. O hale gelirdi büyük ihtimalle. Acayip metal topladık ama bu metalleri de ne yapacağız? O konuda da bir fikrim yok şu anlık.
It's starting to weigh me down.
Buradan bayağı bir şey bulduk ama işte evet ağır oluyor ama nereye bırakacağız? Yani ağır oluyor taşımak, zor oluyor ama bu bunları taşımak da Hmm. Bu konteynerlara bir şeyler koyabiliyoruz almak için. Yani o hoş ama diğer yerde odunlarımızı bıraktık. Sonra işte bütün gün odun arayıp durduk. Nedir? Niye koşamıyoruz biz? Kuşburnu toplayalım bari, bunlar lazım olacak bize. Kuşburnu marmelatı da ne güzel olur ya. İşte. Arkadaş ne çok insan gelmiş ölmüş buralarda ya. Yanıcı kütük. Odun sobası, tencere. Bayağı bir tenceremiz, tavamız var. Geyikler kaçıyor. Yakacak ama çok böyle aşırı şeyimiz yok sanki ya. Hmm. Evet, bizim arkadaş sağlam yorulmaya başladı. Biraz dinlenip karnımızı doyurmamız lazım. Bir de şu üzerimizdeki ağırlıklardan da bazılarını bırakalım o zaman buraya. Çünkü zor yürüyorum yani şu anda. Şimdi ne bırakabiliriz? Giysi. Bayağı saçma sapan giysiler var ya. Neymiş? Sağlam yeni. Şunu şuraya atalım. Yırtık ceket, yıpranmış ince ayakkabı iki tane var. Yırtık, yırtığı at gitsin. Yıpranmışı kalsın bizde. Sağlam kapşonlu sweatshirt. Yıpranmış. Şu sağlamı, bunları giymek için ne yapıyoruz acaba? Pardon pardon, sağlamı istiyorum ben. Sağlam kalsın burada. Yeni kareli gömlek. Sağlam eldiven. Yıpranmışı da at buraya. Yıpranmış koşu, koşu ayakkabısı işimize yaramaz. Yeni kot pantolon yırtığı da at buraya. Yırtık pamuklu bere. Sağlam yün bere var. Rüzgarlık da bir işimize yaramaz. Termal içlik güzel. Yırtık yün parmaksız eldiven. Yırtık yün parmaksız eldiven. Tamam, kıyafet noktasında bu. Yiyecek noktasında atacağım bir şey yok. Yani bunlardan da atamam. Şurubumuz kalsın. Altı patlar.
Yani yakacak çok şeyimiz yok da şu kitaplar çok önemli mi acaba ya? Yaban mutfağı mesela bulabiliyormuşuz demek. Sen neydin? Küçük silahlar pardon.
I'm not gonna be able to carry this load for much longer.
Hmm. Şunları da at gitsin. Gereksiz yere durmasın üzerimizde. Dikiş seti iki tane var. Benzin bidonu da koyalım gitsin bence ya. Dikiş seti önemli. Şurada konserve, iki tane konserve açacağımız var.
I need to find food.
Yemeğimiz var canım, rahat ol sen ya. O da tamam. Böyle çok aşırı ağırlık yapan başka bir şeyimiz var mı ya? Yani gereksiz yere üzerimizde duran bir şey yok bence. Fırtına feneri. Tamam, fener de burada dursun. Yani bakın konteyneri maşallah doldurduk. Şimdi acıktık ve uykumuz geldi. Dışarıdaki şeyde sıcak bir et yapsak, yesek, şu etleri tüketsek bence iyi olabilir. Güzelce karnımızı doyuralım. Sonra uyku moduna geçelim. Kısa da bir ara verelim. Sonrasında devam edeceğiz. Ama gerçi bunda da ateş yakmamız gerekecek. Şu anda ateş yakmayacağım arkadaşlar. Gündüz ve sıcak. Kusura bakmayın, girip şurada uyuyacağım birazcık. Önce bir karnımızı doyuralım var olan şeylerle. Şimdi nelerimiz vardı? Gıda olarak çiğ etlerimiz var. Konservelere kolay kolay bir şey olmaz. Taze kuru et. Ben de taze taze yiyelim. Güzel. Konservelere bir şey olmaz kolay kolay. Onlar duracak. Şeftalimizi yiyelim. Kuru etin üzerine güzel gider. Hmm. Ondan sonracığıma pardon. Başka gıda olarak tuzlu domates çorbası. Hadi bir de tuzlu da alalım. Tuz da lazım bize.
Tamam, zaten içecek şeyimizi de karşıladık buradan. Karnımız aman Allah. Doymamıza gerek yok. Uyku tulumunda mı yatsak, yataklarda mı? Yatakta yatalım hadi. iki saat uyuyalım. Ya da üç saat. Şimdi kısa bir ara verelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.